Evrimin gizemli dünyası. Evrim, canlıların nesiller boyunca geçirdiği değişim sürecidir. Basitçe söylemek gerekirse, canlılar zamanla değişir ve bu değişimler onların çevrelerine daha iyi uyum sağlamalarını sağlar. Bu süreç, milyonlarca yıl boyunca devam eder. Peki, evrimin var olduğunu nereden biliyoruz? Fosil kayıtları, farklı zamanlarda yaşamış canlıların kalıntılarını gösterir. Bu fosiller, canlıların zamanla nasıl değiştiğini gözler önüne serer. Ayrıca farklı türlerin genetik yapıları arasındaki benzerlikler de evrimi destekler. Evrimin en önemli mekanizmalarından biri doğal seçilimdir. Doğal seçilim, çevreye daha iyi uyum sağlayan canlıların hayatta kalma ve üreme olasılığının daha yüksek olmasıdır. Bu sayede avantajlı özellikler nesilden nesile aktarılır ve türler zamanla değişir. Evrim, biyolojinin temel taşıdır. Canlıların çeşitliliğini ve birbirleriyle olan ilişkilerini anlamamızı sağlar. Ayrıca evrim sayesinde hastalıklarla mücadele edebilir, yeni ilaçlar geliştirebilir ve tarımı daha verimli hale getirebiliriz. Evrimi anlamak, dünyayı anlamaktır.